Günaydın, tünaydın, iyi günler, iyi akşamlar, iyi geceler. Hakuna Matata, selamun aleyküm, aleyküm selam. Allah ola merhaba. Nihao. Hızlıca bir <laughs> kısa canlı yayın yapmak durumundayım. Kargo bekliyorum. Bayağı da bir şeyler gelecek. Onunla ilgileneceğim. Umarım herkes afiyettedir. Allah'ın affı afiyeti hepimizin üzerine olsun. Tüm dünya üzerine olsun. Gördüm şifacım, gördüm. Teşekkürler. Hepinize merhaba. Allah Türkiye'yi dahili hariç bedbahtlardan korusun. Gerçekten Allah'ın sevdiği insanlarla Allah bizleri karşılaştırsın. Şifacım teşekkür ederim. Allah razı olsun. Evet, bugün yirmi yedi Kasım iki bin yirmi üç Pazartesi günü. Bu hafta çok şanslı bir hafta. Astroloji uzmanların e, bu haftayı bol şifalı geçirmekte fayda var. İşte bol ibadet. Tabii ömrümüz boyunca kılmadığımız namazları bir haftada bitiremeyiz. Tabii de işte namaz kılmak, zikir çekmek, e, içe yönelmek, inzivada olmak, riyazatta olmak, kendimize yatırım yapmak. Bunlar çok önemli. Değerleri, değerleri olacak. Şimdi akışta mı? Katılımcı sayısı artıyor ama yayın mı yok? Ses geliyor mu arkadaşlar? Hangisi için evet? Ses geliyor. Evet, tamam. E tamam. İnternette tuhaflıklar var arkadaşlar. Bir inişleri var, bir çıkışları var. Ee, arayanlar diyor ki sana ulaşamıyoruz. Halbuki yani ulaşılamayacak bir şey değil. Turkcell kullanıyorum zaten. Dağda, çayırda, bayırda, <laughs> ovada her yerde çekiyor yani. Bazen durgun olabilir. Olabilir. Bundan daha iyisi ne olabilir? Tamam, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Evet.
Şimdi bugün biraz kibirden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Onun öncesinde şöyle bir e, başlık, girizgah yapayım diyorum. E, Allah'ın hepimize vermiş olduğu değerli zamanı iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Tamam mı? Hepimizin bir beden süresi var. Bu beden süremizi acaba iyi değerlendirebiliyor muyuz? Yoksa fuzuli avari işlerle mi e, harcıyoruz? Ona bir bakmamız gerekiyor. E, hep birilerini tanımak ve hep birilerine şirin ve güzel ve de şey e, <laughs> olabilir, her şey olabilir. Dolunay olur, yeni ay olur, hepsinden de olabilir. Olsun. E, olması gereken oluyordur. Bize, biz, her şey bizim kontrolümüzde değil. Olması gerekene eyvallah diyoruz. Tamam mı? Heh. E, kendimizi tanıma girişiminde neden bulunmuyoruz? Hep birilerine, bir arkadaşlarımıza, e, çevremize, hatta annemize, babamıza e, kendimizi niye ispat etmek zorunda kalıyoruz? Evet. E, akışına kadar gidiyorsa arkadaşlar, yapabileceğim bir şey yok. Reiki çünkü internete müdahale edemiyor, dijital konulara yardımcı olamıyor. Ben hiç anlamam zaten dijital konuları. Tamam mı? E, kusursuzmuşuz gibi e, kusursuz olmaya çalışmakla ilgili niye bu yetersizlik ve değersizlik duygumuz var? Bunların üzerinde neden çalışmayı, biraz kendimizi e, merk, merk altına almakla ilgili niye kendimizi yatırım yapmıyoruz? Ses yine mi sıkıntılı? Seste sıkıntı mı var arkadaşlar? Robot sesine mi dönüşüyor? <laughs> E ses güzel diyor bak, Emine bildik. Demek ki sizin bulunduğunuz ortamdaki internetle alakalı herhalde. Lemancığım merhaba. Net bak, güzel söylüyor arkadaşlar. Şu yorum kısmını kapatayım. Tamam. Ah merhaba. Tamam. Çünkü e, sürekli yazınca bir de şuradan kalp gönderiyorsunuz. O da yayını donduruyor biliyorsunuz değil mi? Şimdi bize verilmiş olan hayatın, ömrün saati, süresi daralmakta. Zaman geçiyor diye söylüyoruz da biz zamanın içinden geçiyoruz. Neyin içinde olduğumuzun farkında değiliz. Zaten burayı zamanı, bedeni, enlem boylam derinliği deneyimlemeye geldik. Keyfi, kendi keyfimizden değil, Allah'ın bize bahşetmiş olduğu insan suretimizden, insan yaratılış, yaratılmamızdan dolayı. Tamam mı?
E, bugün ne dedik? yirmi yedi Kasım iki bin yirmi üç. Evet, dolunaya, dolunaya girdik galiba. on iki otuz altıda mı ne işte dolunaya girmiş durumdayız. Olabilir. Biraz kibirden bahsetmek istiyorum diye söylemiştim. E, programın başında kibir e, hangi elementtir dersek eğer ateş elementidir. E, öfke mesela çok bariz bir şekilde kendisini gösterir, etrafı da yakar, kendini de yakar ama kibar, e, şey kibar diyorum. <laughs> Kibir biraz sinsidir, gizlidir. Ondan sonra e, öfkeli olduğunu kabul edenler olur ama kibirli olduğunu kimse zinhar kabul etmez. Ben mi? Ben miyim kibirliyim? Hayır falan diye herkes böyle itiraz eder. E, kibir gerçekten insanın enerjisini çok aşağı çeken bir e, nedir? Duygudur diyeyim ben size. Mesela diyelim ki işte şey, e, bilmem işte kaç üniversite mezunuyum, işte master mı yaptım, doçentliği mi yaptım, yok e, şey doçentin üstü neyse işte bir sürü işte hani şeyler yapılıyor. İşte yok Amerika'da okudum, yok işte e, yok efendim Michigan'da e, doktorluk yaptım, e, şey yani profesörlük yaptım vesaire falan. Hani bunlar e, bizim mesleğimizi tanımlayan e, ünvanlar, tamam mı? Acaba bilgi bizim için e, bilgi güçtür, kullanmazsan yüktür de e, bilgiyi silah olarak mı kullanıyoruz, kalkan olarak mı kullanıyoruz? Ondan sonra şey böyle e, hani bu e, mezuniyetlerimiz bizim nüfus cüzdanınızda şey yazıyor mu arkadaşlar? Ev hanımı, emekli. Ee, yani hani isminizin başında yazıyor mu nüfus cüzdanınızda? Yazmıyor değil mi? Ha? Yazmıyor. Sadece işte avukatsan avukat olduktan sonra, mezun olduktan sonra demiyorum. Olduktan sonra, stajyer dönemini bitirdikten sonra avukat bilmem kim kim yazıyorsun, değil mi? Ama nüfus cüzdanında senin isminin önünde meslek yazmıyor. Peki, ben daha önce bu konuları çok defa söylemiştim sizlere. Tekrar bu konuyu bir konuşayım istedim. Şimdi herkesin bir soy kütüğü var, değil mi? Ama soy kütüğünde sıra numaramız var, kütük numaramız var. Bu kütük numarasındaki sıra numaranızdaki kişi e, sırasıyla kişiler, işte annem, baban, kardeşlerin, e, ondan sonra işte amcaların, dedelerin hepsinin sıra numarası var. Senin de sıra numaran var. E, soy kütük sıra numarası, numaran ne? E, sen kaçıncı kişisin o ailede? Ondan sonra sen gerçekten birilerinin yerini alarak mı yaşıyorsun? Birilerini taklit ederek mi yaşıyorsun? Ondan sonra şey, annem ve baban ve toplumunun ve dininin gerektirdiği gibi mi yaşıyorsun? Ne diyorsun diyorsunuz belki. Şimdi şöyle, din düzen demektir ve de iyi ki de dinler var, din var. Tamam mı? Ee, bu din, dinimiz güzel ahlakı bize anlatıyor. E, herkes rızkın peşinde koşacağına ya da koca peşinde koşacağına kendi içine yönelip içindeki düzeni e, hale yoluna koyarsa çok daha iyi olur. Daha önce söylemiştim. Vücut Hristiyanlığı, Boğaz İslamiyet'i, kafa Yahudiliği temsil ediyor. Boğaz olmayınca insan yaşamadığına göre demek ki e, İslamiyet teslimiyet demek. E, bu teslimiyette olmadığımız zaman kadında da erkekte de e, tiroid, guatr, e, nodül e, vesaire vesaire bir sürü şey e, rahatsızlıklar çıkıyor. E, özellikle boğaz çakrasında sorunu olanların e, biraz teslimiyetlerine bir bakması e, gerekiyor diye düşünüyorum. Acizane fikrim. Tıp doktoru değilim, din adamı değilim, din kültürü ahlak bilgisi hocası hiç değilim. Sadece kendi inancıma göre söylüyorum. Tamam mı? Kibir bir ateş elementi ise eğer bu ateşimizi bir dengelememiz gerekiyor. Kibri nasıl bırakmamız gerekiyor? Mütevazı olmak nasıl bir şeydir? Erdem sahibi olmak nasıl bir şeydir? Erdemli davranmak nasıl bir şeydir? Bunları bir kendimize yönelip bir dönüp bir incelemekte fayda var. Elinizin altında Google amca var. Yazın, bir araştırın bakalım. Karşınızda ne çıkar, sizin bilmeniz gereken nedir? Şimdi bilgi, mesela diyelim ki bir arkadaşınızla buluştunuz ya da bir topluluğa karıştınız, işte hani toplantıya girdiniz ve orada herkesin konuşması, söz verilmesi gerekirken diğer insanları konuşturmayıp her şeyi de ben biliyorum, ben çalışkanım öğrencisi gibi sürekli elinizi kaldırmadan, öğrenciyken parmak <laughs> kaldırıyorduk. Ondan sonra elinizi kaldırmadan, söz almadan, diğerlerinin hakkının e, hakkına tecavüz ederek, onları susturarak, sürekli konuşarak, ondan sonra işte vay alkışları al, alıyorum, tüylerimi kabartıyorlar, beni görüyorlar. Ondan sonra nasıl bilgili olduğumu gördüler. Ondan sonra e, işte malım var, mülküm var, arabam var, evim var, yatım var, katım var, ara, e, nedir o? Bankada paralarım var. Ondan sonra bir de şu son zamanlarda işte hani pandemiden önce bu Instagram, işte Twitter ya da bilmem şu diğer sosyal medya şeyleri çok revaçta değilken bir anda böyle patladı. Nasıl patladı? <laughs> Herkes kullanıyor, mavi tik alıyor, işte canlı yayınlar yapıyor vesaire vesaire. Ondan sonra sohbetler ediyor, kısa ya da uzun vesaire falan. İnsanlar görülür olmaya çalışıyor. Evet, görünür olmak çok güzel bir şey. Evet, ama görünür olurken de diğerlerinin üzerine örterek sadece kendisini, kendini göstermek E, sonra da e, başına bir şey geldiği zaman acaba ben neden bunları yaşıyorum demek iyi bir şey değil diye düşünüyorum. Benim acizane fikrim. Ha, siz ne düşünürsünüz bilmiyorum. E, bu videoyu kayıt ettikten sonra isterseniz e, saygı, sevgimizi de gözet, gözetleyerek, tamam mı? Gözeterek e, yorum yazabilirsiniz, tamam mı? Bilgilerden ve kimliklerden özgürleşmeye izin versek, kendimiz olsak, kendimizin e, kendi potansiyellerimizi fark etsek, kendi sivri yanlarımızı ortaya çıkarsak, neyi değiştirmemiz, dönüştürmemiz gerekiyor onları öğrensek, çok hırslı olmasak ya da bu hırsı bıraksak, ondan sonra insanları aşağılamadan, eleştirmeden, suçlamadan, onları dinleyerek, duyarak, anlayarak yol alsak nasıl olur? E, sürekli suçlayıp bir kibir haline girip e, aşağılama modunda olan insanlar zaten aileden gelen bir değersizlik, yetersizlik ve suçlanma e, geçmişi olduğu için, e, eleştirisel bir ailede büyüdüğü için sürekli olarak da kendini o şekilde gösteriyor. Yani yaşımızın insanı mıyız? Bedenimizin, yaşımızın, akıl yaşımızın, beden yaşımızın ve nüfustaki yaşımızın insanı mıyız? Yoksa e, sıfır yaş gibi mi davranıyoruz? Hani sekiz yaş diye takılmıştım ben ama sıfır yaşlarda var maalesef. Onun için sizin ruhunuz kaç yaşında? Öyle Zeynel Abidin'in papağanı da mesela Cemal Nur teyze anlatır, Cemal Nur Sargut. Zeynel Abidin'in papağanı da Kur'an-ı Kerim'i ezbere bilirmiş mesela. Vay kuş beyinde mi? Bak işte e, kuş bile Kur'an-ı Kerim'i ezbere okuyabiliyor diye kuşa hayranlık duyuyoruz ya. <laughs> Yani bazıları duyuyor ya. Hı. Öyle her şeyi ezbere bilmek, hal edememek, o hali e, gerçekten kendi hayatında, evinde, işinde, çevrende göstere, gösterememek, e, deneyim sahibi olamamak iyi bir şey değil. E, kusursuz ve hatasız yatır, e, kusursuz ve hatasız, tam ve mükemmel yaratıldık diye Cenab-ı Allah tarafından mükemmel olacağım, bu mükemmelliğimi de haşmetimi tüm insanlara göstereceğim diye kendimizi yırtmamızın bir manası yok diye düşünüyorum. Evet, güzel kodlamalar yapmayı planlıyorum bugün ben. Bakalım e, ne yapacağız, nasıl yapacağız bakalım. Mesela e, diyelim ki e, mont, montlu çıkanlar da var, çıkmayanlar da var. Bilmiyorum, hava bayağı serin ama bazıları tişörtte gezenler de var. Herhalde demir seviyesi yüz müdür nedir? Öyle ateşli insanlar da var dışarıda. Montsuz çıkabiliyorlar ama kimse şehir hayatında e, ayakkabısız dışarı çıkmıyor. Evden ayakkabısız çıkılmıyor. Yani bu ayakkabı olur, bot olur, terlik olur ama ayağına mutlaka e, bir şey giymesi gerekiyordur. Evden çıkmadan önce, değil mi? Dışarıya çıkmadan önce ayağımıza bir ayakkabı vesaire giymemiz, giymemiz gerekiyordur. Peki bu bilgi bize ne zaman öğretildi? Ta çocukluğumuzdan beri öğretildi, değil mi? Ha, ayaklarımızı korumak için, yani üşütmemek için, böbreklerimi üşütmemek için e, ya da ayağıma zarar gelmesin ya da işte ayağıma ne diyeyim kabuklaşmaması için, kötü olmaması için bir şey giymem gerekiyor. Bu bilgiyi kullanmak bana iyi geliyor. Ya size de hepimize de iyi geliyor, değil mi? Yani köyde büyümüş olsak, ormanda büyümüş olsak belki de ayakkabı giymeye ihtiyacımız olmayacak. Çünkü vay benim ayaklarım törpülü mü, manikürlü mü, pedikürlü mü, elim ayağım diye bir derdi yok ormanda yaşayanın, değil mi? Evet. Peki bu güzel bir bilgi ve biz bunu e, otomatik olarak yapıyoruz. Yani mesela diyelim ki tight giymişsindir, üzerine pantolon giymeden <laughs> çıktığın olmuştur mesela. Ben tight giyerim de dışarıda tight giymeyi sevmiyorum. E mesela şey, ayakkabımı giyiyorum. Ondan sonra tabii ki çıkıyorum. Ondan sonra bir bakıyorum üstümde tight var. O da havanın serinliğinden anlıyorum. Geri dönüp pantolonumu <laughs> giyiyorum. Tight'ı giy- gezmeyi sevmiyorum dışarıda. Ondan sonra böyle şeyler de olabiliyor tabii ki. Ee, şimdi diyeceksin ki bunda şey anlattığım ne konunun önemi var? Var. Şimdi bu yararlı bir bilgi. Kendimi koruma açısından böyle bir şey yapabiliyorum. Kimi koruyorum? Kendimi koruyorum, değil mi? Mesela kendimi koruyorum. Peki. Peki ee, insanlar soru sormadığı sürece, danışmadığı sürece neden ben insanlara, e, ben, sen, hepimiz e, sormadıkları halde biz bilgi vermek hissed-, bilgi vermek zorunda hissediyoruz kendimizi? Nedir bu bu kadar böyle bilmiş, e, bilmiş e, bacı, e, bilmiş abi modunda olmayı seçiyoruz? Neden böyle havalar atmak zorundayız yani? Kimin gözünü boyamaya çalışıyoruz? Neden kendimizi e, olmadığımız bir şey olarak gösteriyoruz? Yani mış gibi yapıyoruz. Bazıları da varmış gibi davranıyor, aslında yok. Ya var ya da yok. Mış gibi davranmayıp o e, sahip olduğum bilgi, meslek, mal, para neyse, tamam, ya da aile ya da kardeş ya da çocuk. Ya bunun havasını atmamak gerekiyor. Kibirlenmemek gerekiyor. Böbürlenmemek gerekiyor. Ondan sonra e, her şey her zaman üst seviyede olmayabiliyor. Tamam mı? Önemli olan zirveye çıkmak değil, o zirvenin tepesinde ne kadar kaldığımızdır önemli olan. Onun için e, Gerçekten kendi merkezinde olmak, gerçekten bu dünyada misafir olduğumuzu bilmek. E, nefes bana ait değil, beden bana ait değil, ruh bana ait değil, yaşadığım şeyler bana ait değil ama bu, bu, bu sahnede, bu dünya sahnesinde belli bir sürem var. Bu süreyi iyi değerlendirebilmem gerekiyor. Kibrimi yönetmem gerekiyor. Ondan sonra denge noktamı bulmam gerekiyor. Kendi enerjimi kendim kullan-, kendime kullanmam gerekiyor. Ee, sırf kabul görmek için, sevildiğimi hissedebilmek için, insanların beni sevmesi için ya da kitlelerin beni sevmesi için başkalarının e, uşağı olmama ihtiyacım yoktur. Anlatabiliyor muyum? Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Peki. Her şeyi, e, bildiğimiz her şeyi, mesela diyelim ki yeni bir ders alacaksınız. Belki diyelim ki Reiki dersi aldınız. Ama işte e, yeni bir öğretmenden ders almak istiyorsunuz. E, bildiğiniz her şeyi bir kenara koyarak hiç bilgi yokmuş, hiç bu konuyla ilgili bilgin yokmuş gibi o yeni öğretmen olarak seçtiğin kişinin karşısına bütün bildiklerini bir kenara bırakarak dinleme kabiliyetini gösterebilir misin? Ya da işte ben bunu işte Reiki Master Teacher'ım, işte aa, bu eksik, bu da fazla ya da işte e, doğru anlattın anlatmadın diye sürekli dersi sabote mi etmek istersin? Yani nedir sabotajcı olma merakın mesela? Değil mi? Peki. Hmm. Suyu böyle içmek gerekiyor da her zaman güzel olmuyor tabii. Görüntü olarak güzel değil. <laughs> Evet. Kafamda bir sürü e, kelimeler uçuşuyordu. Hangisini yakalasam bilemedim. Neyse, yakaladığım kadarıyla anlatıyorum arkadaşlar. Hadi gelin şimdi kodlama çalışması yapayım hepimize. Hızlıcana. Hızlıcana dedim de galiba on beş yirmi dakikayı geçti değil mi? Göya da saate baktım ama farkında değilim. Bakmak ve görmek farklı birbirinden ya. Acaba gerçekten birisini dinlerken işitiyor muyum? Gerçekten duyuyor muyum? Anlamaya izin veriyor muyum? Söylediğini, e, söylediği şeyleri tehdit olarak mı alıyorum? Ya da anlattığı şeyleri vay bu da böyleymiş mi diyorum? Eleştiriyor muyum? Bunları bir bakmak lazım kendi içimizde, tamam mı? Kendi kimliğimizi kendimiz tanımamız gerekiyor. E, daha önce de söylediğim üzere e, doğum gününüzü ay, gün, yıl olarak biliyor iseniz numeroloji danışmanlığı alabilirsiniz.
Zaten kimi öneriyorum biliyorsunuz. Evet. Peki. Şimdi herkes hazırsa eğer, evet. Ellerimiz açık olsun. Dik bir pozisyonda oturalım. Dilimizi damağımıza değdirelim. Ve şifa çalışmasına başlayalım. Ses geliyor mu arkadaşlar? Bir kişi yazabilir mi? Geliyor. Teşekkür ederim. Hadi bakalım başlayalım. Evet. Gözlerimiz kapalı. Bütün en güzel <laughs> teşekkür ederim. Aysun güzel yazdı diye <laughs> ben de güzel dedim. Evet, herkese geliyormuş ses. Tamam, teşekkür ederim. Haydi kapatalım gözlerimizi. Bütün en yüksek halinde olacak şekilde canlı yayına katılacak olan ve katıldıktan sonra tekrar izlemek isteyen, daha sonra kayıttan izlemek isteyen herkes için şifayı programlıyorum arkadaşlar. Tamam, teşekkür ederim. Gözlerimiz kapalı. Ellerimiz açık, dilimiz damağımızda. Evet, şimdi başlıyorum. Başladım. Kendimi şifalanmaya açıyorum. Şifayı bırakıyorum diyeyim bakalım. Evet. Yedinci düzlemdeki her şeyin yaratıcısından kibrimi yönetmenin tanımını anlıyorum. Nasıl ve ne zaman kibrimi yöneteceğimi biliyorum. Kibrimi yöneterek yaşamanın mümkün ve olası olduğunu biliyorum. Bilgisinin, hissini ve farkındalığının. Koşulsuz sevgiyle sizlere kodlanmasını isterseniz evet der misiniz? Evet. Yedinci düzlemdeki her şeyin yaratıcısından gerçekçi olmanın tanımını anlıyorum. Nasıl ve ne zaman gerçekçi olacağımı biliyorum. Gerçekçi olarak yaşamanın mümkün ve olası olduğunu biliyorum. Bilgisinin, hissinin ve farkındalığının koşulsuz sevgiyle size kodlanmasını isterseniz evet der misiniz? Hı hı. Gerçekçi kodlamasını da boğaz çakranız acıdı, farkındayım. Evet, yedinci düzlemdeki her şeyin yaratıcısından e, küçümseme hissi olmadan yaşamanın tanımını bilmeyi ister misiniz? Evet. Yedinci düzlemdeki her şeyin yaratıcısından gözde olma, popüler olma hissi olmadan da yaşamanın mümkün ve olası olduğunu bilmek ister misiniz?
Evet. Yedinci düzlemdeki her şeyin yaratıcısından enerjimi kendim için kullanmanın mümkün olduğunu bilmek ister misiniz? Evet. Birçoğunuzun arkadaşlar ilginçtir, sağ kol dirseğinde bir sıkıntı var. Ee, vücut, şey, kodlamalar tamamdır. Açabilirsiniz gözlerinizi. Ee, vücudumuzun sağı erkek gelecek e, vermek demektir. E, kol dirseklerimizde yön vermek demektir. Neye karar veremiyorsanız bir an önce karar verin. E, YouTube kanalıma abone olun. Ee, Instagram'ı takip ettiğinizi düşünerek söylüyorum. YouTube kanalıma abone olun. Ee, Instagram kullanmayan arkadaşlarınıza da önerin. Orada e, kemiklerle ilgili e, şifa çalışmam var. Çakralarla ilgili var. E, zihinsel nedenleri de var. Onları bir açın, inceleyin arkadaşlar. Tamam mı? Aldım, kabul ettim yazmayı unutmayın. E, ne kadar çok detaylı yorum yazarsanız canlı yayın sonrası yaptığım kayıtların, kayıtlı videoların altına ben de ücretsiz Zoom toplantısı yaptığımda sizlere davetiye gönderin. Buraya evet yazmıyorsunuz. Henüz kayıt etmedim ya. Kayıt edeceğim, o zaman yazacaksınız. Anlaşıldı mı? Hayatınıza, hayatınıza ışığı davet etmek istiyorsanız, karanlık bir şeyler yaşıyorsanız bunların aydınlanması için nereden alırsınız bilmiyorum. Hemen hızlıca mum alın, tamam mı? O mumu yakın ve e, bitene kadar yansın. Evet. Teşekkür ederim. Namaste. Kendinize iyi bakın.